Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane bir video yapıyoruz. Bugün FNAF oyununun UCN oyununda 4. bölümü çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle sizin açınızı ayarlayacağım. Oyunu açıp bilgisayardan oyunumu açacağım ve sizlere videoyu hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyunu açtım. Sizler için sesini de açtım. Şimdiki challenge'ımız arkadaşlar Nightmare Challenge. Nightmare Challenge'ı zaten ben videodan önce hazırladım. Aslında düşündüm. 3 Freddy. Nightmare Freddy bu arada. 5 Nightmare Bonnie. Ondan sonra başka ne vardı? Ennard vardı 2. Ondan sonra ne vardı başka? Şu vardı Nightmare'ın. Bu da 3 olacak. Şöyle hemen bunu da 3 yaptık gördüğünüz üzere. Başka şey var arkadaşlar Nightmare Challenge'da bir de. Scrap Baby. Onu da 2 yapalım. Hatta 3 olsun, vazgeçtim. Bir de arkadaşlar bu challenge'da Balloon Boy ve GG var. Onlar 15. Canlarımıza tükürecekler çünkü. Onu bildiğim için. Hadi başlayalım. Hala bu oyunun kontrollerini ezberleyemedim. Nasıl saçmaysa arkadaşlar. Arkadaşlar hemen oyun açıl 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 ustam açıl. Ha, maskeyi taktık yanlışlıkla. Şu fanı bir kapatalım. Kameraya bakalım. Vent'ten kim geliyordu? Vent boş. Hay Allah cezanı versin balon boy. Aa, ha, neyle ışık tutuluyordu? Neyle ışık tutuluyordu? Neyle ışık tutuluyordu? Mouse üstüne götürme. Neyle ışık tutuyordu? Işığı neyle açıyorduk? Işık. Işık. Işığı unuttum. Hayır hayır hayır, hayır. Mouse üstüne götürme. Arkadaşlar ışık tuşunu unuttum. Işık neydi? Işık E miydi? Işık T miydi? Işık hangi tuştu? Surprise mı? Neyse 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 neyse. Işık hangi tuş? Hayır. Challenge'ı değiştiren şerefsiz. Allah belanı versin seni. Jumpscare'ime. Işık tuşu hangisi? Hayır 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 hayır. Yedik ki jumpscare. Abi şu Ferdi, küçük Ferdi için ışık tuşu hangisiydi? Işık tuşu. Hayır. Hayır. Arkadaşlar oyunun bitmesine neden oluyor bunlar. Küçücük ama. Hı. Bir şeyi kapattık açtık gene. Hayır hayır, Nightmare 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 Nightmare. Yedik ki jumpscare.
Nightmare Bonnie'den jumpscare yedik arkadaşlar. Nightmare Challenge zormuş. Çünkü abi kameraya bakamadım ve DD geldi. Yani namı değer challenge'ı değiştiren şerefsiz ne eklemiş? 6 tane Toy Chica eklemiş. Allah cezasını versin onun. Bin bela zaten kendisi. Bir de Trash and the Gang eklesek mi challenge'a diye düşünüyorum da Ennard'ı çıkaralım o zaman. Trash and the Gang 20 yaparsak Ennard'a gerek yok. Bir de 2 Old Man ekleyelim. Hatta 3 olsun. Bir daha deneyeceğim. <laughs> İnadım inat. Bir daha deniyorum. DD gelmeseydi, DD miydi o bilmiyorum. GG miydi, DD miydi? Allah cezasını versin onu tek diyeceğim. Iş, ış, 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 ış. Işık hangi, ışık hangi tuş, ışık hangi tuş? Işık hangi tuş? Işık hangi tuş? Arkadaşlar, ışık hangi tuş? Heh, buldum. Z'ymiş. O zaman şöyle tutsam klavyede. Klavyesi çok zor ya bu oyunun. Defol Allah'ın belası. O o o. Allah'ın belası gene girdi ofisimize. Ama çok ses çıkartmasa. Trash and the Gang, Trash and... Trash'ten jumpscare yersek sıkıntı yok ya. Trash'in jumpscare'ı bizi öldürmez inşallah. Şu aptal çocuklara bir ışık tutalım gitsin. <gasps> Fırsatı bulucu. Fırsatı buldu. Ölüyorduk. Kapıları açma kapatma tuşlarını yeni öğrendim. Oyunu çok oynayan birisi olmama rağmen yeni öğrendim tuşları. Şunu kapat, enerjimiz su gibi gidiyor. Kardeşi gelmiş şerefsiz balon çocuğu. Yaptız çıktı. Boş boş takılma. Arkadaşlar şimdilik bir... Arkadaşlar jumpscare yemeden durdurdum. O da baskını oldu. YouTuber'lar iyi anlar. Çok iyi anlar YouTuber'lar. Oo, fırsatçı. Fırsatçı, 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 fırsatçı. Yok ya benim. Ha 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 ha. Allah Allah, cici kuş. Cici kuş. Cici kuş kadar cici kuş yoktur. Jumpscare. Zıbıdış zıbıdış. Hasta hasta. Saat kaç? Saat 3. Oo, fırsatçı şerefsiz.
Arkadaşlar her fırsatta geliyor ya. Tıraş, tıraş, tıraş. Sıkıntı yok. Tıraş, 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 tıraş. Tıraş, tıraş, tıraş. Hiç sıkıntı yok. Z miydi, C miydi? Flashlight. Aç, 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 aç. Öküz. Nasıl geleceksin ki? Isıyı açarım, gelemez. Öyle olmuyor mu abi? Mikomas, Mikomas, Nikolas falan diyor. Kendisi cici kuş keyif. Cici kuşu bir yakalayamadım. Uf, arkadaşlar aniden gelmesi sıkıntı, aniden gelmesi. Allah cezanı. Tıraş. Öf. Fırsatçı. Fırsatçı piç. Kusura bakmayın küfür ettiğim için de çok geliyor. Burada mavi bir şey var. Buradaki mavi şey telefon mu? Yansımaymış. Çok korktum. Mavi şey ne diye. Yansımaymış arkadaşlar için. Rahat olsun, rahat olsun, rahat olsun. Çok rahat olun. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben hallederim, ben hallederim. Bana güveniyor musunuz? Dırı dırı dın dın. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlara güzel bir yorum yazıp bu videoya like atmayı ve de kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.